Elifçiğim, eve şimdi geldim. Marketten bir sürü alışveriş yaptım. Telefonu kapatmam gerekiyor çünkü bunları yerleştireceğim. Hoşça kal ama istersen bana kahve içmeye gelebilirsin. Marketten geldim. Önce ellerimi yıkamalıyım. Ellerimi yıkamadan buzdolabına eşyaları yerleştirmemeliyim. Alışveriş sepetim burada. Bu kadar şeyi nasıl yerleştireceğim bilmiyorum. Aslında dolapta bayağı bir malzemem varmış. Ama eksikler de vardı. Neyse, misafir gelirse hiçbir şey olmadan olmaz. Bunları hemen yerleştireyim. Limon. Bununla Rüya ve Yankı'ya limonata yapmayı düşünüyorum. Ve nar suyu. Nar suyu C vitamini deposudur. Hey! Size pastamı göstermemi ister misiniz? Bu pastamı akşam gelecek misafirlerim için hazırladım. Çilekli pastayı kim sevmez? Çikolata, salça. İşte çilek. Çünkü evdeki bütün çilekleri neredeyse çilekli pasta için kullandım. Ve de brokoli. Ay, işte benim olmazsa olmazım süt. Ve tabii ki de ananas. Yaşasın. Market sepetimi tamamıyla boşalttım. Ay, galiba bayağı bir yoruldum. O zaman kendime güzel bir yorgunluk kahvesini yapabilirim. En sevdiğim kahve bardağım. Zaten mor rengini çok severim. Kahvem fokurduyor. Bu kahve yorgunluğumu tamamıyla alacak. Mis gibi kokuyor. Telefonum çalıyor. İnanmıyorum. Elif'i kahveye davet etmiştim. Kesin Elif geliyor. Alo Elif. Aa, merhaba. Evet. Ben de şimdi tam kahve yapıyordum. Hadi gel beraber içelim. Tamam, seni bekliyorum. Hadi acele et. Elif'i çağırdığımı unuttum. Neyse, onunla beraber bir tane daha kahve içebilirim. O zaman kahveme yeniden su doldurayım. Elif'i bekliyorum.